Diye soracaktım.
Şimdi kızım şöyle, yarışmadan yarışmaya fark, fark, fark var. Eğer o yarışmaya katılmak için ciddi bir para yatırıyorsanız kazandığınız helal olmaz. O bir kumara dönüşür. Bilgiye dayalı olsa bile. Neticede herkes para koyuyor, bir havuz toplanıyor. Ama bir sponsor, yani bir market, bir iş yeri sponsor oluyor. E, kanal da sizden bir para almadan meşru dairede size soru soruyor. Hani A T V'de vardı mesela, bir yarışma vardı. Kenan Bey'in, Allah ona e, şifa versin Kenan Işık kardeşime de bu vesileyle. Kim bir milyoner olmak isterdi adı herhalde. Mesela orada sorular soruluyor. Yani bazen de o keşke dini sorular olsa orada. Burada da bir eleştiri yapayım. Ben niye bir milyonu, milyoneri yapanlar dini soru sormazlar? Onu da hayret ederim ben. Bu milletin bir dini var yani. Din de önemli bir şey. Bilmem falancayı kim kurdu diye soruyor. Napolyon'u soruyor. Evet. Kim milyoner olmak isterin yapımcılarının kulağına küpe olsun diye söylüyorum. Dini sorular da sorulsun. Milletin dini de öğrenmeye ihtiyacı var. Ramazan'a mahsus kalmasın. Mesela orada kazanılan para haram değil. Niye? Çünkü kanal size veriyor. Başkasından para almıyor. Kanal reklam getiriyor, kazanıyor, sana veriyor. Sizin cebinizden, benim cebimden çıkmıyor. Caizdir. Ama yerine göre değişir.